Merhabalar Sektörün Yıldızları izleyicileri, bu haftaki programımıza İstanbul'da faaliyet gösteren Acar Naturel Gıda Pazarlama'ya konuk olarak başlıyoruz. Ve karşımızda da firma sahibi Sayın Gökşin Acar yer almakta. Merhabalar Gökşin Bey, nasılsınız? Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
bin dokuz yüz yetmiş dört Kayseri doğumluyum. Evliyim, bir kızım var. Ee, doksan iki yılında üniversiteye başladım. Gıda Mühendisliği bölümü, Trakya Üniversitesi, doksan altı mezunuyum. Mezun olduktan sonra belli bir süre kendi sektörüme hitap ettiğim, şu andaki sektöre hitap ettiğim et mamulleri sektöründe, üretimde bir süre çalıştım. Daha sonrasında da satış ve pazarlama sektöründe devam ettim. Şu anda da aynı sektörde aynı şekilde devam ediyorum.
Gökşin Bey, bize kuruluş öykünüzden bahseder misiniz? Firmanız nasıl start verdi?
A C R Naturel Gıda aslında e, sektörde dediğim gibi doksan altı yılında mezun olduktan sonra uzun bir süre çalıştım. Çeşitli satış pazarlama sektöründeki çeşitli firmalarda çalıştım. E, iki bin on iki yılında bir ortaklık yaptım fakat Türkiye'deki ortaklıklar çok e, verimli geçmediği için e, iki bin on yedi yılında da ayrılarak A C R Naturel Gıda olarak kendi işimde, kendi sektörümde kendim olarak devam etmeyi planladım. O şekilde de devam ettim.
Peki Gökşin Bey, bize vermiş olduğunuz hizmetler hakkında neler söyleyeceksiniz?
A C R Naturel Gıda aslında bir pazarlama şirketi. İthalatçıyız. Yurt dışında İtalyan firma Fratelli Pagani olarak Türkiye'deki distribütörlüğü bizde. Ee, bu yaklaşık doksan yılı aşkın bir e, süredir et mamullerine e, ürün tedariği, katkı maddeleri, aroma grupları, imalatı ve üretimi yapan bir firma. iki bin on yedi yılında da kendileriyle beraber başladık. Ee, biz de Türkiye'deki et ve et mamulleri, yani salam, sucuk, sosil, aklınıza gelebilecek her türlü et mamulünün üretimindeki firmalara onların ürünlerini ithal ediyoruz. Depolamasını, stoklamasını ve sevkiyatını yaparak kendilerine hizmet veriyoruz.
Gökşin Bey, hitap ettiğiniz et firmalarına ne tür ürünler veriyorsunuz?
Ee, aroma grupları var, e, lezzet arttırıcılar var, e, yapıyı kuvvetlendirilen çeşitli emülgatörler var, koruyucular var, renklendiriciler var. E, yani et imalatı yapan bir sektördeki firmanın ihtiyacı olan tüm ürünleri, tüm katkı maddeleri ürünlerini tedarik edebiliyoruz.
Bize biraz da sucuk yapımında nelere dikkat etmek gerekir, bundan da bahseder misiniz?
Sucuk konusunda şöyle diyebilirim. Bir sucuğu imal etmek için et, su, yağ ve çeşitli malzemelerden oluşan bir birliktelik lazım. E, tabii ki e, eti, suyu ve yağı da bir arada tutmak, bunlara o yapıyı vermek, sucuk piştiğinde dağılıp bir kıyma gibi olmamasını sağlamak için emülgatör dediğimiz ürünler var. Bu tarz ürünleri e, Gıda Kodeksi'nin de öngördüğü ve uygun e, kullanım dozajını uygun gördüğü miktarlarda kullanarak üreticilere böyle bir hizmet veriyoruz. Tabii ki bunların bir araya gelmesinden dolayı sucukta ister istemez bir e, lezzet e, düşüşü oluyor. Burada da tabii ki çeşitli baharatlarla, e, lezzet arttırıcılarla, aromalarla destekleyerek buradaki o tat kaybını da engellemiş oluyoruz. E, aynı zamanda tabii ki şimdi artık kişinin de çalıştığı, nihayetinde eskisi kadar tüketimin, yani daha doğrusu şöyle, ürünün raf ömrünün belli bir oranda uzun olması istenmekte. Bunun için de koruyucu maddeler kullanıyoruz. Koruyucu maddeler olarak da sucukta kullanılmasını öngördüğümüz ürünleri getiriyoruz. Fakat bizdeki koruyucular kimyasal yönde değil, biraz daha doğal ve doğala özdeş e, olacak şekildeki koruyucu maddeleri getiriyoruz ve Türkiye'ye satışını yapıyoruz. Lezzet göreceli bir şey. Yani e, İç Anadolu bölgesi acı biraz daha tercih ederken Ege'ye doğru geldiğinizde biraz daha soft tatlar oluyor. O yüzden e, yani kullanan firmalarımızın veya firmaların istemiş olduğu lezzet profiline uygun ürünler getiriyoruz. Onlara uygun ürünler çalışmaya çalışıyoruz. Çeşitli denemeler yapıyoruz. Denemelerin sonucunda eğer müşterilerimiz memnun olursa bu ürünle alakalı olarak standartını sağlayarak o şekilde e, ürünlerin tedariğine devam ediyoruz.
Peki Gökşin Bey, bize dağıtım ağınızdan ve depolarınızdan da bahseder misiniz?
Şöyle, İstanbul'da kendi depolarımız bulunmakta, kendi araçlarımız bulunmakta. İstanbul içindeki müşterilerimize sevkiyatlarımızı, depola, depolama işini ve sevkiyatlarımızı kendimiz yapıyoruz. Fakat e, Kayseri ve özellikle İzmir bölgesinde alt bayiliklerimiz var. Onlara kendi şartları altındaki depolarına ürünleri sevk ediyoruz. Stoklu bir şekilde onlar da tutuyorlar. Oradan kendi istemiş oldukları müşteri potansiyellerine veya müşterilerine kendileri hizmet veriyorlar.
Biraz da ithalat ve ihracat hacminiz hakkında bilgi almak istiyoruz. Neler söyleyeceksiniz?
İhraç, yani aslında iki bin on yedi yılından bu zamana kadar ihracata çok yönelmedik. Bu yıl içerisinde ihracatı biraz daha arttırmak istiyoruz. Özellikle bu yılki e, yurt dışı fuarlarına katılıyoruz. E, geçen e, günlerde e, Dubai'de oluşan Gulfood'a e, arkadaşlarımız gitti. E, ihracat hacmini bu yıl biraz daha arttırmak istiyoruz. Geçen yıl çok değildi. kırk elli bin euroluk bir e, ihracatımız oldu. Genelde ithalat üzerine yapıyoruz. İthalat ve iç piyasada satış üzerine yoğunlaşıyoruz.
Gökşin Bey, fuarların size ne gibi katkıları oluyor?
Yeni insanlar, yeni müşterilerle tanışıyorsunuz. Ufkunuz açılıyor. Özellikle biz çorba grubunda hiç yoktuk. Et mamullerindeydik ama toz çorba üreticisi ve baharat karışımlarında bizi yönlendirmeleri sonucunda mesela domates toz getirdik. Spray dry domates toz. Onun da satışı oldukça iyi gitmekte. Özellikle dediğim gibi toz çorba e, imalatı, üretimi yapan firmaların domates çorbası olarak şeylerinde bu ürünü kullanıyorlar. Tamamen doğal bir üründür. Ee, bu bize mesela bize bir fuarda bir firmanın önerisi sonucunda e, bünyemize katmış olduğumuz yeni bir ürün.
Peki Gökşin Bey, siz bir gıda mühendisi olarak toz mamullerle ilgili mesela toz çorbalar neler söylemek istersiniz?
Aslında katkı maddeleri, toz çorba, et mamulleri birçok basında böyle e, pek işin içinde olmayan insanların yönlendirmesiyle halkın arasında aslında birçok yanlış şeyler oluşuyor. Toz çorba dediğiniz şeylerde de çok e, bilinen markalara yöneldiğiniz zaman inanın ki herhangi bir sorun, herhangi bir sıkıntı teşkil edecek şey yok. Bu tüm sektörde öyle. Yani bisküvi çikolatada da öyledir. Et mamullerinde yani bir sosis yemeyin, salam yemeyin, işte sucukta boya var, şöyle böyle birçok aslında spekülatif şeyler anlatılıyor ama bence yanlış. Burada önemli olan firma, ürün ve almış olduğunuz e, firmanın o bütünlüğü, büyüklüğü aslına bakarsanız.
Gökşin Bey, bunca yılın tecrübesine dayanarak organik ve vegan beslenme ile ilgili izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, aslında önümüzdeki yılların e, trend bir e, sektörü bu. Özellikle vegan e, yurt dışında Avrupa'da çok büyük bir trendle artış gösterirken Türkiye'de de belli bir oranda artış gösteriyor. Daha tam anlamıyla bir vegan şeyine geçmesek de Türkiye'de de buna talep artıyor.
E, vegan için bizim de ve İtalyan firmayla beraber çeşitli çalışmalarımız var. Tamamen bitkisel, hiçbir hayvansal kaynak olmadan e, işte vegan burger, e, yeni çalışma özellikle çok zor bir durum ama vegan sosis, e, vegan salam, bu tarz çalışmalara devam ediyoruz. Vegan burgerle ilgili olan çalışmalarımız bitti. Onunla ilgili e, üretim yapan tüm firmalara tedarik edebileceğimiz ürün gruplarımız var. Ama vegan sosis ve vegan salam çok daha zor bir ürün. Onun için biraz daha vakit ve zaman ve Ar Ge çalışması devam edecek.
Gökşin Bey, ekip çok önemli. Ekibiniz hakkında bilgi öğrenmek istesek.
Ee, satış ekibi olarak ben kendim de satıştayım. Ee, aynı zamanda İtalyan firmanın e, Türkiye'deki e, temsilcisi olan bir hanımefendi var. Kendi ekibimize ek olarak iki satış e, temsilcisi arkadaşımız var. E, finans ve ithalat konusunda e, yanımda kız kardeşim bulunuyor. Onunla beraber devam ediyoruz. E, depoda da üç dört arkadaşımız var. Toplamda sanıyorum bir on kişilik ekiple bu işi yürütüyoruz. Alt bayilerimizin çalıştığı e, grup farklı. Biz kendi bünyemizdeki insanlardan bahsederek şey yaparsak bir on kişilik ekibimiz var.
Gökşin Bey, ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
E, sektörde daha e, yeniliklere açık olmak, yeni ürünleri getirmek, özellikle bu vegan grubundaki gibi. Buna ek olarak sektörü biraz daha genişletme düşüncelerimiz var. Çünkü biz uzun yıllardır tecrübemizin ve şeyin verdiği neticesinde et ve et mamulleri olarak geldik ama e, bir süt sektörü, bir bisküvi çikolata sektörü, böyle e, çeşitli farklı sektörlere yönelik de adım atmak istiyoruz. Özellikle şimdi Polonya'dan bir kakao tozu ithalatına gireceğiz. İlk etapta belki bir deneme amaçlı getireceğiz ama sektörü biraz daha genişletmek istiyoruz. Yani et ve et mamulleriyle değil, diğer sektörlere de yavaş yavaş adım adım girme hedefimiz var.
Peki dünya geneline bakıldığı zaman ülkemizi gıda sektöründe nasıl görüyorsunuz?
Dünya geneline baktığımızda et ve et mamulleri olarak biraz daha gerideyiz. Bizdeki her şey daha standart. Ee, evet, gelişmeler var. O sektöre yönelik bizde de bazı çalışmalar var. Özellikle isim yapmış firmalardan, o tarafta Ar Ge ekiplerinden, Ar Ge ekipmanlarından yönelerek bu işlere yönelme var ama biz daha gerideyiz. Yani bir e, füme grubu dediğimiz işte kuru ettir, füme kaburgadır, bu tarz ürünlere daha daha yeni yeni e, girmeye başladık. Özellikle fermente grubu dediğimiz fermente salam, fermente sosis veya e, fermente sucuk bizde biraz daha e, insanların damak tadı değiştikçe, kalite anlayışı değiştikçe yoğunlaşmaya başladı. Ama daha sanıyorum sektörel olarak yol almamız gerekiyor.
Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, insanların aklında ön yargı olarak oluşturulan şeylerin katkı grubunda da hani gıda katkı maddeleri dendiğinde veya bir et mamullerinden bahsedilendeki o yön yargıları aslında yıkmak lazım. Burada üretilen, özellikle isim yapmış büyük firmaların ürettiği ürünler kesinlikle ve kesinlikle insan sağlığına zararlı değildir. İnsan sağlığına zararlı olabilecek herhangi bir gıda katkı maddesini de kullanmak gibi bir lüksleri asla yoktur. Çünkü hem bir markaları var, o markaya zarar getirmek istemezler, hem de insan için sağlıksız olan bir şeyi kesinlikle ve kesinlikle hiçbir kimse kullanmak istemez. O yüzden dolayı o ön yargının Türkiye'deki çeşitli şeyler, konuşmalar veya röportajlarla ön plana çıkarılması bence çok yanlış. Onun böyle bilinmesini isterim.
Gökşin Bey, bu keyifli sohbet için teşekkür ederiz.
Ben de sizlere teşekkür ederim.